Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Alexis Tsipras, Türkiye'nin bölgedeki rolü arttı. Değerli izleyenler, Başkan Recep Tayyip Erdoğan'la Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis arasında yapılan görüşmeye değinen eski Başbakan Alexis Tsipras, Mitsotakis'in soyutlanmış bir Türkiye şeklinde yanlış bir söyleme sarıldığını ve Ankara'nın konumunu güçlendirmeyi sürdürdüğünü söyledi. Yunanistan'ın eski Başbakanı Tsipras, Rusya-Ukrayna Savaşı ve Yunanistan-Türkiye ilişkisine yönelik açıklamalarda bulundu. To Vima gazetesine demeç veren Tsipras, Rusya'nın Ukrayna'ya saldırılarının gerekçesi olmadığını söyledi. Sözü Ankara ile Atina arasındaki ilişkilere getiren Tsipras, Başkan Recep Tayyip Erdoğan'la Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis arasında yapılan görüşmeye temkinli yaklaştı. Mitsotakis'in soyutlanmış bir Türkiye şeklinde yanlış söyleme sarıldığını kaydeden Tsipras, Ankara'nın konumunu güçlendirmeyi sürdürdüğünün altını çizdi. Tsipras, Yunanistan Başbakanı Erdoğan'la görüştüğünde Türkiye'nin bölgedeki rolü zaten ilerlemişti ifadesini kullandı. Ana muhalefet partisi Radikal Sol İttifak Syriza'nın lideri Tsipras, Ankara ile Atina arasındaki gerilimi hafifletmenin Yunanistan'ın zararına olacağını savundu. Öte yandan Alexis Tsipras, Erdoğan-Mitsotakis görüşmesinin Yunanistan için mümkün olan en iyi zamanda gerçekleşmediğini ileri sürerek Türkiye üzerindeki baskının artırılması gerektiğini iddia etti. Ukrayna'daki son duruma ilişkin Yunanistan parlamentosunda bu ay başında konuşan Tsipras, bizim düşüncemize göre Ukrayna krizinin getirdiği istikrarsızlık ve yeniden sınıflandırma, Ege ve Doğu Akdeniz'de tansiyonun düşürülmesi amacıyla Türkiye ile esaslı bir diyaloğu aktif olarak talep etmemiz için ek bir sebeptir demişti. Tsipras, Türkiye ile diyalog kapısının açık bırakılması gerektiğini vurgulamıştı. Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis ise Tsipras'ın eleştirilerine cevaben Türkiye ile diyalog kapısını kapatmadığını ve Ankara ile diyaloğa her zaman açık olduğunu savunmuştu.